Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Namazın lügat ve istilah manaları. Namazın lügat manası dua etmek yahut da hayır duada bulunmak. Bu manaya işaret eden şu ayeti kerime ise buna açık delildir. Onlara dua et, çünkü senin duan müminler için huzur vesilesidir. Başka bir yerde ise şöyle tarif edilmiştir. Bu namaz dua, hayırlı dua, Müslümanların yaptıkları bazı hareketleri de kapsayan bir ibadet türü. Arapçası salat olup çoğulu ise salavattır. Bunların kaynakları ise değerli kardeşlerim, Muğnil Muhtaç, İslam Fıkıh Ansiklopedisi, ilk geçen kaynak, ikinci kaynak Tevbe Suresi 103, üçüncü kaynak ise Şamil İslam Ansiklopedisi cilt 5 sayfa 17 namaz maddesi. Namazın şer'i, istilah şer'i manası, iftitah tekbiriyle başlayıp selamla sona eren ve kendine mahsus şartları bulunan söz ve hareketlere salat denir. Buna cenaze namazı, şükür namazı vesaire namazların tamamını girer, tamamını kapsar. İster bu namazlar farz olsun, sünnet olsun tamamını içine kapsar ve hepsine şamil gelir. Muğnil Muhtaç, cilt 1 sayfa 169. Bu söz ve fiillerin tümüne içinde dua olduğu için salat denilmiştir. Çünkü dua bunların en önemli kısmını teşkil etmektedir. Böylece kül, yani bütün parçanın ismini almıştır. Bu Fıkhül Menheci tercümesi cilt 1 sayfa 123. Diğer manada ise Allah'a karşı tesbih, tazim ve şükrün ifadesidir. Şamil İslam Ansiklopedisi cilt 5 sayfa 16. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.